Antalya Büyükşehir Belediyesi küresel ısınma ve iklim değişikliğine yönelik farkındalık oluşturmaya devam ediyor. Bu kapsamda belediye personeline enerji verimliliği ve doğal kaynakların kullanımı eğitimi verildi.
Küresel ısınma ve iklim değişikliğinde en önemli mücadele silahının enerjinin doğru bir şekilde kullanılması, verimliliği, tasarrufu ve sürdürülebilir bir şekilde toplumda bilinçli bir şekilde aşılanması olarak bunun önemini biliyoruz.
Yanlışlarımızı ailedeki, ülkedeki, dünyadaki görerek dünyanın daha iyi bir topluma, daha iyi bir dünyaya ulaşması için bir şeyler anlatmaya çalıştım. Nesillere doğru eğitimi vererek ülkemize kalıcı bir enerji politikası yerleştirebiliriz.
Antalya için çalışıyoruz.